Pilates için aldım bunları. Geldiler bugün. Bunlar da bence en zoru bu. Yani bana öyle gelmiyorsa. Bu ortadır. Şu da kolay. Yani öyle görünüyor. Çok anlamıyorum. Artık pilatese tam anlamıyla e, başlıyoruz diyebilirim. Yani zaten birkaç derstir gidiyorum. Ama bu hafta biraz rahatsızdım. O yüzden bir gün devamsızlık yaptım. E, o şekilde. Birazcık ajandamla ilgileneceğim bugün. Yine bir pazartesi gününde e, böyle plan yapmayı heyecanla bekliyorum. Bir an önce gidip geleceğim. Şimdi çantamı, spor çantamı hazırlayıp çıkacağım.
Merhaba. Şimdi pilatesten çıktım. Şimdi eve gideceğim. Ee, birazcık yorgunum. Yanlış bir hareket mi yaptım farkında değilim ama sol kolum acayip ağrıyordu. Bugün yine de pilatese geldim. Kolda çalıştık evet ama bugün daha çoğunlukla bacak çalıştık. Kolum bir sıkıntı yaratmadı çok şükür. Yani düşündüğüm gibi olmadı. İnşallah ağrımaz. Şimdi gideceğim. Merhaba. Şimdi annemi hastaneye bıraktım. O fizik tedavide. Ben de bu tatlılarını deneyeyim istedim. Umarım beğenirim. Yani <laughs> birazcık park yeri zor bulduk orada. De değmiştir umarım bu arayışıma. Keşke yanımda kahve olsaydı. Şu an bir de soğuk kahve. Burada kahve bulamayacağımıza göre devam edelim. Bu arada diyete girmiştim. Bozacağız. Bu şekilde görünüyor. Madem sağlıklı beslenmeye başlamışsın, neden kendine bu eziyeti yapıyorsun Hanifeciğim? Evet, şimdi son zamanlarda neler yaptığımdan bahsedeyim. Bu aralar pilatese ve yüzmeye gidiyorum. Pilates'te birazcık kas kazanmak zorladı beni. E, bu kadar zor olacağını düşünmüyordum açıkçası. İlk defa bu arada pilatese gidiyorum. Daha önce spora gitmiştim ama o zaman da çok zorlanmıştım. Çok uzun bir ara vermiştim. Dedim ki ben e, kendim evde spor yapmıyorum. Bir yere yazılırsam istikrarlı olurum. Hem de kas kazanırım. Bu yüzden pilatese yazıldım. Sürem çok arttı. Bu diziler sayesinde biraz daha arttı ve ben kitaplarla arama daha mesafe koydum. E, bunu kısaltmak istiyorum. E, beraber tekrardan okumaya çalışacağız inşallah. Bir önceki videomda e, iki ay oldu. Aynen. iki ay oldu ve yine kazanıp yine kaybedebiliyoruz. Görüyoruz arkadaşlar. Yani alışkanlık bu kadar. Kazanması çok zor fakat kaybetmesi bir o kadar kolay. Böyle. Arkadaşlar kendimize ve bedenimize iyi bakıyoruz. Sporumuzu yapıyoruz. Sağlıklı besleniyoruz inşallah. Güzel bir rutin kurmaya hep birlikte başlayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Orada Safiye diyor ki çık şurada diyor İçine getirerek ben gidip üstüne başına bile
Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün misafirliğe gidiyoruz. Gitmeden önce e, mezarlık ziyaretimizi yaptık. E, şimdi buradan geçeceğiz. Bekliyorum arabaya gelecekler. E, buradan geçeceğiz inşallah. Ve şunu fark ettim. Burada çok ağaç var ve çok böyle sonbaharı hissettim ve çok çok mutlu oldum. Bilmiyorum yani sonbaharı çok seviyorum galiba. Ama dışarıda çok vakit geçirmediğim için açıkçası bunu yaşayamadığımı hissediyorum. Sonbaharın son günlerin tadını çıkarmak istiyorum. İnşallah e, birazcık gezeceğiz. Eğer gezersem videolarda çekerim. Çalışmam lazım. Belki kütüphaneye gideriz birlikte. Bu şekilde şimdilik. Hoşça kalın. Bugün kütüphaneye gidebilirim demiştim. Fakat şu an hiç gidesim yok. Evde biraz çalışacağım.
Bayağı e, açık bir yapı.
Merhaba. Sonbahar havalarını değerlendirmek istediğimden bahsetmiştim. Dedim bugün hava çok güzel. Bugünü değerlendirelim. Birlikte Üsküdar'a gidelim. Zaten bayağıdır da gitmiyordum ve Üsküdar sonbaharda da çok güzel. O yüzden e, gideceğim. E, planlı olsa birazcık günün ortasına bırakmazdım. Çünkü dönüşte trafik oluyor. Her neyse sağlık olsun. O şekilde yani şimdi gün ortasında dahi olsak bugün havayı değerlendireceğim ve Üsküdar'a gideceğim. O şekilde. Hoşçakalın. Buraya kadar arabayla geldik.
Evet.
Metro Üsküdar'a geçeceğiz. Hava çok güzel. İyi ki de geç de olsa karar verdik. Bakalım. Gözlüğümü unuttuğum için şey kameraya bakamıyorum. Ben de diyorum bir şey yapacağım, bir şey yapacağım. Şimdi sahile geldik. Burada birazcık kahve içeceğiz. Biraz atıştırmalıklarımız da var. Çok güzel. E, hava aşırı güzel. Yani böyle kaban giymeye hiç gerek yokmuş. Esiyor ama o kadar tatlı esiyor ki yani yazın bile bu kadar güzel hava yoktu. Hep diyorum İstanbul sonbaharda çok güzel.
Gün sonu eve dönüyoruz. Yani akşama doğru da çok güzel. Buna bakmayın. Karıştıracağım. Evet. Muz. Biraz yaban mersini. Bu şekilde frambuaz da koydum. Çileklisini denedim. Ee, yaban mersinlisini denedim. Ve çilekli alıyorum. Ve çok keyifli olacağı için sanıyorum. Şimdi bir kilo. Bir kilo fıstık ezmesi yiyeceğiz arkadaşlar. Ee, küçük kavanozlar alma, almıyorum. Çünkü çok çabuk bitiyorlar. Ve ben böyle granolalar ve fıstık ezmesini çok seviyorum. O yüzden artık böyle kilo alıyorum. Şu bir kilo. Ya da iki kilo aldım. Bundan bir tane daha aldım. Hazırladık. Kahve yapmaya gidelim. Merhaba. Şimdi hazırlandım. Dışarı çıkacağım. Çünkü bugün erken uyanmayı düşünüyordum, planlıyordum. Ama onu yapamadım. Onu da inşallah yarın diyelim. Erken uyanınca gün daha bereketli oluyor kesinlikle. O yüzden birazcık daha planlarımı erken uyanmaya dahil edeceğim inşallah. Merhaba. Birazcık ajandalar üzerine konuşalım mı? Yani bu aralar hep yeni ajandalar çıkıyor ve yıl sonu, yani hepsi çok heyecan verici görünüyor. Herkes ajandasını seçti. Ben, e, elimde hazır noktalı ajandam var. Halihazırda kullandığım. E, onu devam ediyorum. Aslında ben memnunum. Noktalı bir ajanda ve hani istediğim şekilde kullanabilirim. İstersem dörde bölebilirim, istersen yediye bölebilirim. Yani, e, dikey ya da yatay şeklinde çizebilirim. Yani ben her hafta nasıl istiyorsam o şekilde yapıyorum vesaire. Daha kişisel bir ajanda gibi kullanıyorum. Bazen günlük, bazen sadece plan üzerine. Ya böyle bullet journal diyorlar galiba ama hani bilmiyorum, ben biraz karışık kullanıyorum. O yüzden, e, şu an yeni ajanda almayacağım. Halihazırda kullandığım ajandayı zaten severek kullanıyorum. Kendim birazcık tutmam lazım. Çünkü halihazırda içerisinde kullanmadığım sayfalar var ve onları bitirmeden almam.
Uygun olmaz diye düşünüyorum. Beni aslında almaktan vazgeçiren bir diğer sebep de şuydu. Sosyal medyada birinin bir ajandasını gördüm. Çok çok sade bir ajanda. Yani hiç hani o çok özeneyim stickerlar, renkli kalemler, markerlar vesaire, bunlar aksine çok çok sadeydi ama çok verimli bir ajandaydı. Yani ondan eminim ki çok verim almıştır. Ben de sonra düşündüm ki önemli olan aldığım ajandanın her sene değişmesi, kaliteli olması vesaire değil. Herhangi bir defterle de aslında o gününü, o haftanı, o yılını çok rahat planlayabilirsin. Ee, biz birazcık galiba bu konuları atlıyoruz. Yani ben şu an tabii ki de nasıl kullanırsanız kullanın bu arada, her türlü ufak da olsa bir yerinden bir verim alıyorsunuzdur ama benim bahsini ettiğim şey çok daha e, yeni ajandaya değil, verimli ajanda tutmaya heyecan duymak istiyorum. Bundan bahsetmek istedim. Bu şekilde benim gibi e, düşünenler varsa diye ben de açıklamak istedim açıkçası fikrimi. Şimdi pilatese gitmem lazım. Güzel ajanda üzerine sohbetler ettik fakat gitmem lazım. Pilatese gidiyorum çünkü yani kendime vakit ayırmış hissediyorum. Ee, evde devam etmek çok isterim ama bir yere gitmenin hem e, hareketleri doğru yapıp yapmadığını hocanın kontrol etmesi, hem devamlılık sağlamak için aslında bir yere söz vermiş gibi oluyorsun. Çünkü biz gitmediğimizde e, kaydımız silinebilir yani üç kere gitmeyince her ay. E, böyle bir düzen olduğu için aslında bahane üretmiyorum. Hep gidiyorum. Ama evde olsam eminim ki ertelerim. O şekilde yani. Şimdi gitmem lazım. Geç kalmak istemiyorum. Yarın da yüzme dersim var. Çok heyecanlıyım. Bir şeyler öğrendikçe heyecanım daha da artıyor. Bir sonrakini öğrenmek, bir sonrakini öğrenmek istiyorum. Ve bunu yaşamayalı çok uzun zaman olmuştu. Ve kendime bir hobi bulduğum için açıkçası mutluyum. O yüzden de yüzmeye devam ederim diye düşünüyorum. Sadece bir Ramazan, bir aylık bir ara olabilir. O şekilde. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.